Ahşap evimizin montajı demonte olarak hazırladık. Montajını görsel olarak gösterelim diye böyle bir video çekiyorum. Bu yan tarafı. Şuradan bir kapısı var. Şöyle bir 60'a 90 şeklinde bir pencere bıraktık. Bu da diğer kısmı. Arka tarafı ise komple kapalı. Ahşap. Şimdi iç kısmını da göstereceğim. Üzerine membran gelecek. Komple şöyle. Yanları 12 santim. Dikkat ederseniz tutkallarla içerisinde strafor mevcut. Tabanı orada gösterdiğim gibi plywoodlar çaktık. Üzerine de su geçirmez boya aldık. Boyanın ilk kat.